Selamlar dostlar. Bugün de bu videoda size Stage Chapter 5'teki bazı zor stage'leri göstereceğim. Stage 2'den başlıyoruz. Burada artık 9 hero birden koyabiliyorsunuz. Ben yine 3 tane attacker koyuyorum. 2 tank, 1 tank, 2 fighter, 2 tane healer ve 4 tane DPS ile giriyorum. Siz isterseniz tabii ki healer'ı arttırabilirsiniz veya DPS'i veya tank'ı artık. Hangi char'ınız varsa onu koyabilirsiniz 9. char'ınız olarak. Burada yine hava birimi yok. Herhangi bir şekilde, o yüzden okçuların pozisyonunu o kadar önemli değil. Öne baksınlar yeter. Belli bir pozisyona göre koymayacağız. İki tarafa da hemen şeylerimi koydum. Tanklarımı, fighterlarımı koydum. Siz hemen bu Zilitu'yu koyduğum yere bırakmayabilirsiniz. Eğer buradaki fighter'ınız veya tankınız ölüyorsa hemen arkasına şu şekil veya şu şekilde healer'ınızı bırakabilirsiniz. Tabii ki bu şekilde yanlış bıraktım. Siz yönünü buraya doğru ayarlayın. Ardından araya okçumu koydum. Buraya healer baktığını varsayıyorum çünkü bunu yanlış bıraktım ama dediğim gibi bu önünü bu hero'lara göre ayarlayın. Ardından buraya slow'umu koyuyorum ki buraya char'lar yavaş gelsin. Ve ardından tüm damage'larımı şuraya da bir support koyabilirsiniz. Vortex buraya koyup öne doğru baktırabilirsiniz veya herhangi bir şeyiniz varsa başka healer'ınızı buraya koyup, yani bu Tauren'in yerine koyup önüne de 3-4 tane DPS'inizi koyabilirsiniz ki onları da bu yere bakacak şekilde koyabilirsiniz. Burada bir DPS'imiz var. Burada iki tane ana DPS'imiz var. Her yolu kapatıyoruz bu şekilde. Eğer buradaki DPS'iniz azsa dediğim gibi buraya da bir tane bırakabilirsiniz. Ya buraya ya buraya artık. Sizde neresi olursa. O kadar yerler önemli ama o kadar da değil. Yani aralarında değişiklik yaparsanız çok bir fark olmayacaktır. Bu stage böyle. Çok fazla stage göstereceğim. O yüzden çok uzatmıyorum. Yarıda kesiyorum burayı. Bunu bu şekilde yapabilirsiniz. Ardından stage 6'ya geçelim şimdi. Çok da zamanınızı almak istemiyorum. O yüzden hızlı hızlı stage'lerin pozisyonlamasını gösterip tamamlamadan geçeceğim. Stage 5'te 6. Yine aynı kadro girdim. Burada da yine bir tane hava birimi var. Diğerleri yer birimi. İlk buraya geleceklerini okla gördüğüm için buraya bir tane tankımı veya fighter'ımı bırakıyorum. Ardından buraya gelecekler, o yüzden bunu da bıraktım. Şu anlık hava birimi gelmiyor ama hava birimleri buradan geleceği için bu Zilit'in olduğu kısımlara daha çok DPS'lerimizi bırakacağız. Buraya bir tane okçumuzu bıraktık. Bu yöne bakacak şekilde.
Ardından diğer okçumuzu da Abomination'ın yanına bıraktım. Burada daha hızlı temizlesinler diye. Ardından eğer dediğim gibi sizin tanklarınız fazla damage yiyorsa bu DPS'lerden birinden önce iki tane healer'ınızı bırakabilirsiniz. Ben şu şekilde bırakıyorum. Biri tamamen bu alana bakacak şekilde, diğeri de tamamen buradaki tüm alana bakacak şekilde bırakıyorum healer'larımı. Ardından şöyle ortaya iki tarafa da bakacak şekilde slow atan char'ımı koyuyorum. Ardından da buradaki DPS eksikliği olmasın diye buraya da bir tane DPS char'ımı koyuyorum. Bu char'ı öne de baktırabilirsiniz. Şu rakiplerin geldiği yöne doğru. Artık o tamamen sizin fighter'ınız havaya vuramıyorsa o tarafa baktırabilirsiniz. Fakat Zealot'u havaya vurduğu için ben istediğim yere buraya öne doğru baktırdım, iki tarafa da geçsin diye. Ardından böyle başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. İşte arada geldiğinde skill'lerini kullanın char'ların. Buraya da böyle kolaylıkla geçebilirsiniz. Bunlar yandaki düşmanlara vurduğu için bunların vuracağı ilk düşmanlar canı yüksek olan healer'larınız olması daha mantıklı. Direkt DPS'lere damage atmasınlar ki healer'larınız onlarla fazla uğraşmasın, tanklarınızı bufflasınlar. Hemen ardından 8'e geçiyoruz. Burada yine 2 tank veya 3 tank fighter artık. Kafanıza göre oynayabilirsiniz burayı. İlk aşağı geliyor. Burada öne de koymak zorundayım. Buraya arkaya izin vermiyor. Öne bir tane fighter bıraktım. Yine iki tane havadan var. Buraya dikkat etmeniz gerekiyor. Buradakiler direkt dümdüz girebilir. O yüzden bunu bıraktıktan sonra bekliyorum. Yerden mi gelecek? Ha, havadan geliyor. Havadan geldiği için hemen karşısına bunu bıraktım. Ardından hemen supportumu bunlara bakacak şekilde buraya koydum. Ki buradaki DPS'lerim ölmesin. Ardından yerden geliyor. Hemen tankımı veya fighter'ımı bıraktım. Bunların yolunu kessin diye. Ardından buraya bakan bir DPS char olması gerekiyor. Vortex'ten de yararlanamadığı için burada nereye koyduğunuzun pek önemi yok. Çünkü buraya ikinci healer'ımızı koyacağız. Buraya ikinci DPS'imizi koyduk. Ardından diğer DPS'imizi attık. Son olarak ya buraya ya buraya ya da şu şekilde hem buradan gelenlere hem buradan yerden gelenlere vuracak şekilde DPS'imizi bırakıp bu hava birimleri artık buraya koyduğumuz char'larımıza vurabileceği için buraya da son healer'ımızı atıp ya bu şekilde buraya da kolaylıkla geçebiliyoruz. Yine izletmeyeceğim dediğim gibi bu şekilde kullandığınız zaman işte ultileri kullandıkça çok rahat bir şekilde geçebilirsiniz burayı da. Hemen sonraki stage'imize geçiyoruz.
Stage 8'i gösterdik. Stage 10'dayız. Bundan sonra 11 ve 15 kaldı. Yine 15 boss olduğu için en çok zorlayacak 15 olur. Yine iki taraflı ve herhangi bir yukarıdan vuran unit yok. O yüzden dümdüz fighter'ımı bıraktım. Ardından DPS'imi bıraktım buraya. Gelemeden ölsünler diye. Yine burada artık tabi hero'larınızı upgradeleyip artık promotion'larını biraz yükseltmeniz lazım ki en azından burada hayatta kalabilsinler ve damage atabilsinler. Ardından alta geliyor. Hemen alta fighter'ımı bıraktım. Arkasından DPS'imi bıraktım. Bundan sonra supportlara geçiyorum. Bir tanesini buraya, diğerinin arkasından şu en yakın kareye koyacağım. Maviye en yakın olan kareye. Ki her yeri bufflayabilirsin. Şunu üstteki şu soldaki kareye de koyabilirsiniz. Mouse'un olduğu yere tüm alana bakacak şekilde o da olur. Çok fark etmez. Ama o kadar hero'muz olmadığı için bu da gayet yeterli. Burada ikişer ikişer DPS'i dağıttık. Buraya iki tarafı da bakacak şekilde buzlu hero'mu koyuyorum ki slow atsın iki tarafa da. Ardından da son DPS'imi buraya koyup işlemi bitiriyorum. Bu kadar basit. Başka hiçbir şey yapmanız gerek yok. Yani bu sürekli rakipler geldikçe ultileri ata ata burada çok rahat bir şekilde geçebilirsiniz. 11'e geçiyorum. Video fazla uzamasın. Hızlı hızlı yapalım. Hemen 11'e geçtim. 11'de yanlış hatırlamıyorsam havadan gelenler vardı. Aynen ortadan geliyor. Hem sağdan hem soldan aynı anda geliyorlar. O yüzden bir tanesini buraya bıraktım. Diğerini de hemen buraya bıraktım. Eğer sıkıntı olacak derseniz direkt dip dibe bırakabilirsiniz. Cost sıkıntısı olur derseniz. Burada daha çok DPS'lerimi ortaya bırakacağım ki her tarafa vurabilsinler. Bunlar burada beklediği için ilk buraya koydum ki gelemeden ölsünler. DPS'lerimi buraya atıyorum. Bir healer'ımı sola, bir healer'ımı sağa bakacak şekilde atacağım. Diğer DPS'imi de buraya değil bir öne koydum. Ardından artık eğer bunları koymadan önce, bir tanesi koymadan önce healer yine koyabilirsiniz. İki tanka da bakacak şekilde vortex'iniz varsa şöyle olabilir. Benim eğer sıkıntınız yoksa 2 DPS'ten sonra 5. olarak healer'ınızı bırakın.
Ardından buradaki tanka eğer heal ihtiyacı oluyorsa bu healer'ınızı da bu şekilde döndürüp buradaki tüm char'lara heal attırabilirsiniz. Ardından iki tane DPS char'ım kaldı. Bir tanesini buraya koyuyorum. Yine healer'ımın göreceği şekilde. Son char'ımı da buraya koyacağım. Yine healer'ımın göreceği şekilde üst tarafa baktıracağım onu da. Bu yani tüm char'larınız en azından bir healer tarafından bufflanıyor olması lazım ki char'larınız ölmesin, stage'i geçebilin. Yine bu şekilde bir düzen yaptıktan sonra burayı da kolayca geçebilirsiniz tüm skill'leri açarak. Burayı da geçiyorum ve buranın en zor olan stage'i 15'e geçtim. Yine 15 zorlayabilir. Yine upgrade'lerinizi alın. İşte skill'lerini yükseltin. Artık ben bu char'ı yükselteceğim dediğiniz char'ınız varsa onların skill'lerini upgradeleyip promotion'larını yapıp rahatça geçebilirsiniz buraları. Yine bakıyorum. Yine üstten gelen hiçbir rakip yok. Direkt iki tane ilk fighter'ımı buraya koydum. İlk buradan geliyorlar. Yine oradan geliyorlar. Buraya eğer canınız azaldıysa healer bırakabilirsiniz. Azalmadıysa ikinci tankınızı veya fighter'ınızı buraya bırakabilirsiniz. Çünkü buradan gelecekler. Bu ikisini bıraktıktan sonra arkasından şöyle bir tane supportunuzu bırakabilirsiniz. İkisini de görecek şekilde. Ardından yavaş yavaş DPS char'larımı bırakmaya başlıyorum. Buradakiler poison atıyor bu arada. Bunların yanına koyacaksanız hero'nuzun canı yüksek olsun ve her türlü bir tane support tarafından gözüküyor olsun. Buraya supportumu bırakıyorum. Çünkü Vortex olduğu için burayı görebiliyor ama normalde göremez Vortex harici bir support. Sonra buraya DPS bırakıyorum ki ölmesin. Hem poison hem düşmanlara karşı. İki DPS'im kaldı. Bir tanesini ortaya bıraktım. Diğerini de Vortex tarafından gözüken ya buraya bırakabilirsiniz veya dersiniz orada ölebilir. Şu arkaya da fighter'ları geldiği zaman vurabileceğiniz şekilde ya buraya ya buraya şu şekilde bakacak şekilde koyabilirsiniz. Burası tamamen bu kadar. Başka hiçbir olayı yok. Bu tarz bir pozisyonlama yaparsanız kolaylıkla geçebilirsiniz. Burayı da kapatıyorum. 5.15'te bu şekildeydi. Görüşmek üzere.